Umudumuz, Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
yetmiş bin erenin kulağı dili, kapında yetişmiş bayramı veli, mabetsin gönlümde, yarsın Aksaray. Son seçimlerde yüzde yedi, yedi buçuk oy aldığımız Aksaray'da bu meydanı görsün Türkiye, Aksaray'ı görsün Türkiye. Aksaray kimsenin kalesi değildir. Aksaray milletin kalesidir. Milletin kalesidir. Kutuplaşma, karşı tarafı şeytanlaştırma, bu siyasetten bu millet çok çekti. Biz Aksaray'a kutuplaştırmaya değil, kucaklaşmaya geldik, kucaklaşmaya. Yolda bırakan sadece yandaşları, menfaat çetelerini gören, vatandaşa sırtını dönen bir kara düzen var. Buradan, bundan böyle biz Aksaray'da sosyal demokratlarla muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratlarla liberal demokratları, Kürdünü, Türkünü, Alevisini, Sünnisini birlikte kucaklıyoruz bütün demokratları.
Açlık sınırı altında asgari ücrete, açlık sınırının neredeyse yarısına, emekli maaşına mahkum edilenlerin adaletini aramak için biz buraya miting yapmaya değil, eylem yapmaya geldik, eylem yapmaya. Oradan Kahramankazan'a geçtik. Kahramankazan'da bir kuyumcuda çok kızıyor Tayyip Bey. Kuyumcu kuyumcu geziyor diyor. Almış eline bir hesap makinesi, altın hesabı yapıyor diyor. O hesapları bırak diyor. Bugün bir kuyumcuda demin söylediğim altın hesaplarını yaparken bir teyzem geldi. Ne alıyorsun teyzem dedim. Ne alayım teyzeciğim dedi. dört bin iki yüz elli lira alıyorum. Saat kulesinden bu yana, orta taraftan bu yana hep birlikte bir duyalım. Emekli için, asgari ücretli için, Aksaray'ın çiftçisi için kurtuluş yok. Yapmak için bizzat iktidara geliyoruz. İktidara geliyoruz. Yıllardır buraya gelir gideriz. Parti meclisi üyeniz, bizim çizgimiz Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin Kurtuluş Örgütü'ne, Filistin Kurtuluş Örgütü ile birlikte verdiği mücadelenin çizgisidir. Cumhuriyet Halk Partililerin, bizlerin Filistin sevgisi Aksaray'da oluyorsa bu iş, geçmişte kalem dediğin yerde sen Ekrem Başkan'ın diplomasını sorguladın diye Aksaray senin diplomanı soruyor Erdoğan, senin diplomanı soruyor.
Koro. Kısa bir ara veriyoruz. Hiçbir yere gitmeyin. Türkiye'nin güzellikleri. Koroyu da bozmayın. Ara olsa da biz söylemeye devam edelim.
Şile'den selam getirdik Aksaray'a. Haftaya çarşamba Tuzla'dayız. Aksaray'dan Tuzla'ya selam olsun. Aksaray'dan Silivri'ye selam olsun. Aksaray'dan Türkiye'ye selam olsun. Köy diyor, din diyor, mezhep diyor. Sen bilmiyorsun ki bu ülkede tüm mezhepler, Hatay'da tüm dinler yan yana, İstanbul'da yan yana, Türkiye'de tüm mezhepler yan yana, tüm etnisiteler yan yana olsun diye Cumhuriyet'in kolonuna çivi çaktırırsak namerdiz, çivi çaktırırsak. Bıçağının iki tarafı da kesiyor, ne de eskisi gibi millet onun attıklarına inanıyor. Son anketler geldi. yirmi sekiz buçuktan yirmi dokuz Erdoğan. Seni yüzde yirmi dokuzla orada oturtmam, orada oturtmam.